Şirkette İnfo Yatırım'da da bunu arkadaşlarla konuştuk. Ee, ya acaba işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın yurt dışı gezisi, orada bir takım asetlerin satılacağına yönelik beklenti, söylenti ki Sayın Cumhurbaşkanı da aslında söylediği çok da yalanlamıyor bu durumu. İşte bir takım haberler belli ülkelerle belli büyüklükte şeyler yapılmış, yatırım anlaşmaları yapılmış falan filan. Neyse bunlar daha önce de gördüğümüz ama yani kağıtta kalan, fiiliyata çok geçmeyen şeyler. Şimdi birincisi, buraya bir yabancı yatırımcı da isteniyorsa, bekleniyorsa kurun bir miktar daha yukarıda kalması yabancı yatırımcının gelmesi için cazip olabilir. Yani şöyle düşünün, siz çok yuvarlayarak söyleyeyim, elinize bir milyon dolarla geldiğinizde ve bunu Türk lirasına çevirecekseniz, sadece rakamları örneklemek için söylüyorum, otuz beş liradan çevirdiğinizde elinize geçecek parayla otuz lirada çevirdiğinizde elinize geçecek para arasında hatırı sayılır bir büyüklük farkı var. Ee, ve dolayısıyla bu bir miktar yabancı yatırımcı için Türkiye piyasalarının gerek sıcak para, yani hisse senedi, işte ne bileyim Eurobond, tahvil e, ya da bir direkt yatırım olarak gelmesinde bir etken olabilir. Ama bizim burada şöyle bir sorunumuz var bence. Hep yıllardır da böyle anlatmaya çalışıyorum. Sorun şu, e, biz yani bizim şöyle bir sorunumuz var genelde. Neden aramıyoruz biz? Yani şunu sor, söylemeye çalışıyorum. Böylesine ucuz, böylesine değerleme açısından cazip, böylesine likit, istediğinde girdiğin, istediğinde çıktığın bir piyasa olmasına rağmen burası yabancı yatırımcı buradan niye gitti? Şimdi bu sorunun cevabını bulamazsak yabancı yatırımcı buraya gelir mi sorusunun cevabını bulamayız. Yani ya bu insanların niye gittiğini anlayacağız, ortaya koyacağız. Bunların bir kısmını ya da tamamını düzelteceğiz. İnsanlarla iletişim kuracağız ve bu para gelecek. Ya da hayır, bizim uyguladığımız politika doğru. Biz bu politikayla devam edeceğiz. Ee, işine gelen gelsin, gelmeyen gelmesin diyeceğiz. Öyle de para gelir bu arada. Gelmez demiyorum ama gelebilecek para miktarının çok azı gelir ve çok kısa vadeli gelir. Yani bir fırsat bulur. Şöyle anlatayım size. İşte gelir, dolarını otuz liradan satar, borsaya girer, hisse senedi alır, yüzde on para kazanır. Döner işte yirmi sekiz liradan, yirmi dokuz liradan, otuz liradan döner, dolarını tekrar alır ve çıkar. Ama bizim istediğimiz o değil. Biz daha burada kalıcı bir kaynağa ihtiyacımız var. Elbette ki hiçbirimizin tercihi şey değil. Ne derler?
Sıcak para değil, yani kısa vadeli gelen para değil. Ama yani kimse kusura bakmasın, bugünün konjonktüründe o paraya da ihtiyacımız var. Onun için de dediğim gibi ben hala döviz tarafında yönün yukarı olduğunu, bunun kontrollü biçimde ekonomi yönetimi tarafından da istendiğini düşünüyorum. Elbette yarınki P P K toplantısı buna daha net bir sinyal verecektir bize. Ama bunun sonunu şuraya getirmememiz lazım. E iyi de birader, siz bir ay evvel işte rasyonel politikaya dönüş diyordunuz, bilmem ne diyordunuz. Şimdi bu yaptıklarınızın bir önceki dönemden ne farkı var? Yani dolayısıyla bizim buraya gelmemizi gerektirecek bir şey sağlamadınız ki bize noktasına getirirsek bu iş olmaz. Bir arkadaşımız da yazmış bu arada, Özhan Fenerci çok da haklı. Yani biz yabancı yatırımcı nezdinde bir kere güven kaybına uğradık. Bunu tesis etmemiz lazım ve e, bu insanların burada çok ciddi bir şey sorunu var. E, bir güven sorunu var. Hukukla ilgili bir takım sorunları var. Ben hep öyle anlattım. E, seninle yaptığımız her programda da. Yani buradaki sorun özellikle yabancı yatırımcı açısından sadece ekonomik sorun değil, daha başka sorunlar var. Yani işte hukuk gibi, adalet gibi, e, belki demokrasi gibi, belki eğitim gibi sosyal başlıklar var. Eğer topyekün bir yapısal reforma adım atacak noktaya geleceksek eyvallah. Ha yok, palyatif çözümler, işte faiz oyna, kuru dizginle zam yap, bütçe açığını bir miktar kontrol altına al. Dediğim gibi para getirir mi? Getirir. Ee, ne derler ona? Ama istediğimiz büyüklükte ve istediğimiz vadede bir para olmaz mı?